Bugün bildiğiniz gibi burada Ukrayna Savunma Temas Grubu bir toplantısı yapıldı. Bu toplantıya NATO üyesi ülkelerden, Avrupa üyesi ülkelerden ve diğer bazı ülkelerden katılımıyla toplam 23 ülkeden Savunma Bakanı ve Bakan Yardımcılarının katılımıyla bu toplantıyı icra ettik. Burada biz her zaman olduğu gibi kendi görüşlerimizi, kendi politikalarımızı her zaman takip ettiğimiz yol ve yöntemler içinde buradaki toplantıda görüşlerimizi ifade ettik. Buradaki bizim diğer ülkelerin görüşlerini, önerilerini dinledik. Ve burada tabii Türkiye'nin, ülkemizin yaptığı çalışmalar var. Bunun hakkında buradaki heyete bilgi sunduk, bilgi verdik. Bizim başlangıçtan itibaren bildiğiniz gibi Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne, egemenliğine, bağımsızlığına saygılı olduğumuz, herhangi bir şekilde Ukrayna'nın topraklarının işgalini tanımadığımızı, onların bu uluslararası hukuk çerçevesinde sahip oldukları haklar neyse, onların bilinen toprakları, ülkesi neyse buna saygılı olduğumuzu bir kez daha burada ifade ettik. Ve biz daha fazla can kaybı olmadan, daha fazla bu trajedi devam etmeden bir an önce buna çözüm bulunması gerektiğini, barışçıl yol ve yöntemlerle bu konuda bazı çözümün üretilmesi gerektiğini de yine bu toplantı sırasında ifade etti. Bizim Türkiye olarak yaptığımız bir konu da yine burada bu müttefiklerimizin dikkatine sunduk. Onlar da orada efendim bu Montreux Antlaşması uygulanmasıydı. Bildiğiniz gibi savaşın başlangıcından itibaren savaşan tarafların gemilerin herhangi bir şekilde Karadeniz'e giriş ve çıkışlarına boğazlarımızı kapattık. Bu nedenle burada bir istikrar varsa bunun temel nedeni Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yaptığı bu politika. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderler düzeyinde yaptığı çalışmalarla, yaptığı toplantılarla bildiğiniz gibi bizi bir taraftan bu esirlerin değişimi sağladık. Diğer taraftan Ukrayna limanlarındaki tahılın ki şu ana kadar da bundan 18 milyon ton tahıl Ukrayna limanlarından ihtiyaç sahiplerine sevk edilmiş bulunuyor. Bunların çok değerli olduğunu, Sayın Cumhurbaşkanımızın Sayın Zelenski ve Sayın Putin'le yaptığı görüşmelerin de bu konuda çok ciddi şekilde buradaki faaliyetleri kolaylaştırıcı bir rol oynadığını da orada arkadaşlarımıza ifade ettik. Bu toplantıda Sayın NATO Genel Sekreteri de vardı. Onlar da zaten bu olayları yakından takip ediyorlar. Onlar da NATO çerçevesinde bu yaptıklarımızın önemini teyit ettiler bir anlamda.
Yani özetlemek gerekirse Türkiye olarak biz Ukrayna Savaşı'nda insani yardım başta olmak üzere bugüne kadar elimizden gelen ne varsa bize düşen, üzerimize düşeni yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Ve dolayısıyla biz bu savaşın da bir an önce bitmesi konusundaki tezimizi, görüşlerimizi bir kez daha burada ifade etme fırsatı bulduk. Amerikan Savunma Bakanı Sayın Lloyd Austin'le burada bir görüşmemiz oldu. Bu görüşmede de yani buradaki tutumun değişmediğini, Amerikan Savunma Bakanı ve Bakanlığı'nın da hala bu projeyi desteklediklerini, bunun da bilincinde olduklarını, çünkü bu yapılacak böyle bir alışveriş, tedarik sonunda sadece Türkiye'nin Türk Silahlı Kuvvetleri'nin güçlenmesi değil, aynı zamanda bu güçlenmenin güçlü Türk Silahlı Kuvvetleri'nin aynı zamanda NATO'nun da güçlenmesi anlamına geldiğini de burada bir kez daha zikretme, konuşma, görüşme fırsatı bulduk. Ve dolayısıyla biz olumlu ve somut gelişmeleri yakından takip ediyoruz. Temennimiz, dileğimiz bir an önce sonuçlanması. Arkadaşlar bu F-16 projesini bildiğiniz gibi yakından takip ediyoruz. Bir an önce olumlu şekilde ve somut bir şekilde bunun sonuçlanması için gayret gösteriyoruz. Bu konuda Sayın Dışişleri Bakanımız da bizler de bu konuda çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Başlangıçtan itibaren meseleye baktığımızda Amerikan Savunma Bakanı, Amerikan Savunma Bakanlığı personeli de bu olayı desteklediklerini ifade ettiler. Şu anda desteklemeye devam ediyorlar. Bu şekliyle kongreye sevk edildi. Üzerinde bazı siyasi kişiler tarafından bazı tahditler vesaire konulmaya çalışıldı. Yönetim bunların hepsini kaldırdı. Zaten onu bizim kabul etmemiz mümkün değildi. Öyle bir alışveriş söz konusu olamazdı. Ve şu anda normal süreç devam ediyor. Biz Türkiye olarak da başlangıçtan itibaren NATO'nun açık kapı politikasını daima destekledik ve hala da destekliyoruz. Yeni adaylardan İsveç'in ve Finlandiya'nın NATO'ya üye olması müracaatları var. Bu müracaat çerçevesinde yapılan çalışmalar var. Bunlardan da bizim açımızdan baktığımızda meseleye Madrid'deki yaptığımız bir muhtıra var. İmzaladığımız muhtıra var. Orada Türkiye, İsveç, Finlandiya Cumhurbaşkanları, Başbakanları, bakanları ve aynı zamanda NATO Genel Sekreterinin bulunduğu bir ortamda bir muhtıra imzalandı. Bu muhtıradaki taahhütlerin yerine getirilmesi. Bu konuda İsveç'in, bu konuda Finlandiya'nın kendilerine düşen görevleri yapmalarını bekliyoruz biz. Oradaki ev evlerini yapmalarını bekliyoruz. Tabii bu arada İsveç'te bazı olaylar gelişti biliyorsunuz. Çok çirkin, çok iğrenç, çok alçakça bu terör yanlıların sergiledikleri bazı olaylar gerçekleşti. Buna karşı efendim, herhangi bir şekilde etkisiz olmak, herhangi bir şekilde hareketsiz kalmak gerçekten kabul edilemez. Bunların mutlaka cezalandırılması, bunların mutlaka gereğini yapılması gerekirdi. Bunlara mutlaka tedbir alınması gerekirdi. Bu beklentilerimize burada biz muhatabımız İsveç Savunma Bakanı'na Pål Jonson'a ifade ettik. Biz bu ziyaretle alakalı süreci takip ettik. Bildiğiniz gibi o son dönemde Sayın Cumhurbaşkanımıza karşı, Türkiye'ye karşı yapılan alçakça, iğrenç bu eylemler sonunda biz yönetimden bazı tedbirler alınabileceğini, alınıp alınmadığını takip ettik. Şu ana kadar da ciddi hiçbir tedbir alınmadığını üzülerek müşahede ettik. Dolayısıyla bu geldiğimiz noktada söz konusu ziyaretin İsveç Savunma Bakanı'nın Pål Jonson'un Türkiye'ye 27 Ocak'ta yapacağı ziyaretin önemi de anlamı da kalmadı. Bu nedenle biz ziyareti iptal ettik.